Evet arkadaşlar, bu sefer ha, Pars Egemen kanalının sahibi. Ne, ne, ne yapıyorum ya, Allah Allah. Arkadaşlar bu sefer ben açtım videoyu. Neden? Çünkü hapishane ben hazırladım. Arkadaşlar şu hapishaneyi bir size alttan göstereyim. Neyse. Alp gel. Alp gel.
Ne oldu?
O ne? Sana da hapishane yaptım. Çık lan buradan.
Ne yapayım? Ama şurada bir sandık hemen gördüm. Bu envanterdekiler.
Ay şunun şu müzik kutusunu kullanamazsın. Önceki hapishaneden kalmıştı. Kullanman yasak.
O zaman onu ben envanter alayım, atayım aşağı boşluğa.
At.
Yapayım mı bunu?
At at. Lan kalkanı almayı unutmuşum senden. Neyse kalsın.
Atarım onu da.
Kalkan. Evet at at.
Kar topları.
Atma onu ben, ben koydum kartoplarını atma.
Bir tane.
Onlar atma, ben koydum hep.
Bunlar.
Evet ben koydum. Abi ben koymuştum da neyse. Evet arkadaşlar. Ay buldu yani sandığı. Aşağı inebilirsin şu an.
Nasıl?
Ay gitsene. Eli, elitrayı istersen hemen kullanma.
Niye?
Çünkü riski var. Düşme riskin var. Yanında başka sandık var mı insan bakar. Bak bir şey görmedim mi orada? Eğil. Biraz yürü yürü. Diğer tarafa doğru. Yürü. İleri doğru. Gördün mü? Erişemiyorsun. Bedra atlayacağım. Sandığı kırsana, blok olarak kullanabilirsin şuradakini. Şuradakini blok olarak kullanabilirsin.
Bir dakika.
Kartopuyla, kartopu boşa harcama. İksir şişelerini de kullanabilirsin kendine iksir basmakta. Kır istersen. Arkadaşlar şu an iyi gidiyor. Videodayız bu arada, haberin olsun. Biliyor muydun videoda olduğumuzu? Aklında mıydı?
Evet.
Öyle basarsan heh atla. Aga ben tahmin etmemiştim onu yapacağını.
Oo.
Bu arada e, elitra kullanmana gerek yok. Yapma yapma. Onun daha kolay yöntemi var. Aşağı in istersen. Onu kullanma, aşağı in de. Aşağı in aşağı.
Hmm.
Birazdan
Yaptım işte ben. Al susuyor oradan.
zehirlenmen için yaptım. İyi geceler.
Balık öldü ama. O ya. Amına koydum o
Bak şimdi burada kendini kıramazsın onu, o kadar uğraşma. Burada kendini kendini bir gelişebilirsin. Etrafa bakabilirsin. Bak oltayla balık tutmaya çalışabilirsin. Neden biliyor musun? Balık farmı kuralım sana hatta. Ben kuruyorum şu an arkadaşlar.
Niye?
Bak videodayız bu arada, benim olsun. Alp yaparsan.
Abi ne yapacağım?
Balık tutarak büyük kitabı falan kazanabilirsin. Ne ne bu? At oltanı. Tekne balığını.
Hemen gelmiyor. Şuraya at. Ana kaynak orası ya. Aa, aa gece oldu. Buradan çıkışın zor. Aa gece oldu. Buradan çıkışın zor.
Ya bak savaş oğlum savaş.
Ya. Pars. Abi. Lan. Oha adam öyle yaptı.
Sen niye bunu yaptın?
Arkadaşlar şimdi ben geri kalan kısımları size göstermek adına. Ben kendim geçtim.
Ha, güzel de yapıyor.
Game için. Evet arkadaşlar, Alp hiçbir şey yapamayacağını anlayınca.
Hayır anlamadım.
Lan öleceksin, öleceksin.
Oğlum.
Ay bir kere.
Aa.
Yasak, yasak hile. Evet arkadaşlar, savaşabilecek miyim?
Ya.
Lan geri zekalı. Nereye geldim ben? Ben çözeceğim bu hapishaneyi sizin için. Evet arkadaşlar, bu Alp'i bıraksak enerjiyle hileyle kaçar. O yüzden ben şöyle hemen yapıyorum. Arkadaşlar şimdi biz bu gerizekalıyı ne verdik? Şalkır. Değil mi? Şalkır ne işe yarıyor?
Uçma ya.
Aklın var mı?
Var. Bak ya bak.
Ben yapıyorum oğlum.
Ya bak sen niye yaptırmıyorsun bana? Yap niye ben yapmamamı istedim.
Bak. Şimdi buradan senin bir şekilde enerji yapman gerekiyor. Canın gider.
Abi.
Ne enerjisi yapabilirsin? Uçma enerjisi. Bak şimdi. Her tarafa uçma atacağım. Ve oksuz. Bak. Abili, abi.
Ben şimdi.
Arkadaşlar ben nah çektim Alp'e. Öldü çocuk.
O tarsını keseyim bak kafam yarayı.
Tamam ben tamam. Bakın şimdi. En başa gideceğim. Ben çözeyim Alp hapishaneyi.
Hayır. Ben, ben, ben.
Gör gör bir gör. Bak. Prolog nasıl oluyor arkadaşlar? Bakın.
Evet.
Ta şalkırı koyacağım biliyorum. Şalkırı koymayacağım ben. Öyle bir noob değilim. Senin gibi enerjiyle şey yapan nooblardan değilim. Aga akıl var, mantık var şimdi. Şimdi şunu alıyorsun. Eğilerek şunu alıyorsun. Bak.
Niye ehliyet alıyorum?
Çünkü aşağı düşeceksin. Bak şimdi biz bu kapıyı açınca aşağı düşüyoruz değil mi? Eğiliyorum. Bak. Enerji yapmana hiç gerek yok. Al. Arkadaşlar I Q bu videolar. Şöyle çarparsak oluruz.
Yo değil, ölmüyorsun.
Evet arkadaşlar bakın.
Pardon, ölmezsin diyor.
Değdim az önce değdim. Bakın şimdi.
E hadi değil, değil.
Altta zombiler olduğu için bir bug buldum. Bakın. Şöyle yapıyoruz. Önce kendime X P kazandırıyorum.
E zombiler işte kazanıyorum.
Levelimi arttırıyorum arkadaşlar.
Altını nerede çekeceğim?
Tamam. Ölünce elli yedi levelim artı altı. Bakın şimdi buraya alta nasıl Tabii ki. Öncelikle M M L G M L Amel defterimizi Amel defterimi kapattılar. <laughs> Çok zor. Arkadaşlar ben gideceğim, M L G'siz geçeceğim hem de.
Pars geçtim, anlamıyor musun?
Aga şimdi elimdeki eşyalarla ben burayı nasıl geçeyim? Ee, dikka. Elimdeki sayılmaz. Bak şöyle koyarsın. Aga. Bak hadi ben şunu şöyle koy. Tamam bak hapishanede sıkıntılar var. Ben bunu ben buradayım tam. Var videoyu. Tamam agalar. Bakın şimdi Alp'in Nublu'yla M L G ile geçmesi ama o M L G'yi yapmak da zor, tamam. Kabul ediyorum. Bana anam da atlar diyen şahıslar bu arada. Var benim kanalımda. Anam da atlar diyen o şahıs izliyorsa bu videoyu.
Ben çok hızlı atladım.
Ben senin ananı. Pars, bu eşyayı sen bana vermedin. Bakın şimdi. Lan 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 lan. Kurtuldum mu kurtuldum aga.
Hayır, lavda öldün ama.
Öldüm ama hapishanenin dışındaydım. <laughs> Bana ne aga?
Bak, olan da söylüyor kardeşim.
Aga bana ne, benim hapishanem benim buralarım. Bay bay.